Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta form elemanlarına devam etmiştik. Yine bu hafta da form elemanlarını işleyip bitireceğiz arkadaşlar. En son select etiketinde kaldık ve bugün de bu etiketin size özelliğine bakalım. Peki nedir bu size özelliği? Normalde biz select ile arkadaşlar açılır menüleri gördük. Fakat açılır menüde arkadaşlar biz sayfayı çalıştırdığımızda sadece bir eleman görebiliriz. Ancak şu açılır menünün okuna tıkladığımızda diğer elemanları görebiliriz. Şuradaki örnekteki gibi mesela biz herhangi birini en üstte yazdığımızda o liste elemanı görünür. Oka tıklarız. Diğer elemanları görünür. Peki size ne işe yarıyor? Size'da arkadaşlar biz tek seferde görülecek eleman sayısını belirleyebiliyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Bakalım. Şimdi burçlar diyorum. Buraya bir B R atıyorum ve select deyip bir isim veriyorum. Bu isim burç olsun. Şu an burç işlemi yapıyorum. Liste elemanlarımı bildiğiniz gibi arkadaşlar option arasına alıyorum. Ve burada value ile bir değer veriyorum. Toplamda on iki adet burcum var. birden on ikiye kadar değer verebilirim. Bu bana kalmış. Araya burcu yazayım. Örneğin kova ve option'ı kapatıp ilk liste elemanımı oluşturdum. Şimdi bunu biraz çoğaltalım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şunların değerlerini güncelleyelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şu burçlarımızı güncelleyelim. Kova, Yay, Aslan, Akrep, Başak, Boğa, İkizler, Yengeç, Terazi, Balık, Koç ve son olarak arkadaşlar Oğlak dedim. En üstte arkadaşlar select açmıştım. Şimdi onu kapatmam lazım en altta. Ve önce bir arkadaşlar size özelliğini kullanmadan bir çalıştıralım. Bakalım nasıl bir şey. Şurada kaydedeyim. Ve gelip çalıştırıyorum. En üstte yazmış olduğum arkadaşlar şu kova liste elemanı geldi. Genelde hep e, en üstte yazılan ilk sayfada çıkar. Sonra buna tıkladığımda ben diğer liste elemanını görebilirim ve istediğimi seçebilirim. Şu şekilde. Peki size'ı ne yapıyoruz? Mesela diyelim ki size'a gelip dört dedik. dört deyince arkadaşlar tek seferde liste görülecek eleman sayısını bana veriyor. Yani dört tane görünüyor. Ve toplamda on iki adet burcum olduğu için üç parçaya bölüyor. İlk dördü burada, diğeri burada, diğer dördü de burada. Veya şuraya altı yapalım. Toplamda on iki burcum varsa altı parça, altı altı iki parça halinde gösterir. Diğer parçaları da burada. Yani arkadaşlar kısaca tek seferde listelenecek eleman sayısını size'da oluşturuyoruz biz. Devam edelim. Başka bir etiketimiz textarea etiketi. Ne işe yarıyor bu? Aslında daha önce gördüğümüz text özelliğiyle benzer. Tek farkı arkadaşlar bu geniş çaplı metin kutusu oluşturuyor. Genelde biz kullanıcıdan e, uzun bilgiler al- almak istediğimizde bunu kullanırız. Bu etiketin kapatma etiketi de var. Kullanımı da gayet basit. Şöyle şunları silelim. Textarea'yı açıyorsunuz. Etiketi. Bir isim veriyoruz. Metin kutusu olsun. Burada kapatıp daha sonra araya bir şey yaz yazmıyoruz şu anlık. Yazabiliriz aslında ama şu an boş olması daha avantaj. Text area'yı kapatıyoruz ve bizim işimiz bitiyor. Gelip şöyle çalıştırdığımızda daha geniş çaplı metin kutusu geliyor. Biz şu sağ altta bulunan iki tane yatay çizgiyi tutup bunu büyütüp genişletebiliyoruz. Daha geniş şekilde görebiliyoruz yazılarımızı. Buraya herhangi istediğimiz bir şeyi yazabiliyoruz. Bize kalmış. Devam edelim. Textarea'nın bir iki özelliğini görelim arkadaşlar. Mesela cols ve rows özelliği. Daha önce hatırlarsanız colspan ve rowspan gördük. Ama burada hücre birleştirmesi yok arkadaşlar. Ee, buradaki cols şu sütunun genişliğini ayarlarken rows da satırın yüksekliğini ayarlıyor. Şurada hemen deneyelim. Cols diyelim. elli, rows da eşittir on olsun. Kaydettim.
Yeniliyorum. Şöyle arkadaşlar, elliye on büyüklüğünde bir geniş çaplı metin kutusu geliyor. Ben yine bunu küçültebilirim istersen veya büyütebilirim. Bu bana kalmış. Ama yenilediğimde sayfayı her zaman şu boyutta gelir. elliye on boyut. Peki hangisi elli, hangisi on daha net görebilmek için şöyle elliyi yarıya düşürelim. yirmi beş yapalım. elli şu sütunun genişliği olduğu için arkadaşlar yarıya düşürüp şuraya falan gelir. Rows da satır yüksekliği olduğu için onu da beş yapalım. O da dikeyde satır yüksekliği olduğu için arkadaşlar yine yarıya düşer. Cols ve rows da bu şekildeydi. Bir de textarea'nın arkadaşlar read only özelliğini görelim. Bu da bizim geniş çaplı metin kutularımıza yazdığımız yazıların sadece okunabilir olması için yapılıyor. Genelde sitede bir uyarı verildiğinde ve kullanıcı sadece bunu okunması istediğinde bu şekilde bir kod yazılıyor. Kullanıcı buraya müdahale edemiyor. Sadece okuyabiliyor. Buradaki yazıyı silemiyor. Ve kullanıcı buradaki verilen bilgiyi bilgiye göre hareket ediyor. Şöyle yapalım. Şuraya read only özelliğini aktif edelim. Ve araya bir şey yazalım. Mesela sitemiz geçici olarak hizmet verememektedir diyelim. Kaydettim. Şöyle yeniliyorum. Hatta biraz da şöyle büyütebilirim. Text'te görebilirim bunu. Şu an buraya bir yazı yazılmış. Dışarıdan gelen bir kullanıcı bunu gördüğünde arkadaşlar sadece okuyabiliyor. Burayı silip şu an mesela silinmiyor veya buraya herhangi bir yazı yazılmıyor. Sadece okunabilir burası. Umarım bu kısımda anlaşılmıştır. Şimdi e, input'la ilgili bazı notlarımız var. Onları da görelim. Daha sonra bu kısmı bitirelim. İlk olarak number özelliğini görelim. Zaten adı üstünde numara formatında, yani sayı formatında bir giriş sağlıyor. Buraya herhangi bir harf girişi yapamıyoruz. Şuradaki min ve max değerleriyle de biz belli bir aralık belirleyebiliyoruz. Örneğin yaşı on sekizden küçükler veya otuzdan büyükler buraya yaşını giremezsin gibi. Örnek yapalım. Bir input type diyelim ve özelliğimizi yazalım. Number.
Name yaş olsun. Şimdilik böyle kalsın. Gelip şuraya yenilediğimde arkadaşlar bir metin kutusu gelir. Ama sağında bakın arttırma ve azaltma yön tuşlarını görüyorsunuz. Bunlar eksiye de gider, artıya da gider. Size kalmış. Ama buraya herhangi bir harf girişi maalesef şu an bastığım halde olmuyor, kabul etmiyor. Sadece sayı kabul ediyor. Peki şu min ve max deneyelim. Minimum diyelim. on sekiz yaşındakiler değere girebilsin. Maksimumda otuz diyelim. Kaydettim. Bir de şuraya bir bunu sınırlayabilmek için gönder butonu oluşturalım. Input type dedim. Daha önce öğrenmiştik submit. Value kısmında değerini belirliyoruz, alacağı değeri. Gönder dedik. Kaydettim. Gelip şey yenilediğimde arkadaşlar, bakın zaten e, kutunun boyutu da küçüldü. Çünkü biz burada maksimum aralık belirttik. Maksimum otuz ve minimum on sekiz buraya sığacağı için arkadaşlar şöyle bir aralığın yeteceğini düşündü kod. Şimdi buraya yine herhangi bir harf girişi olmuyor. Mesela on yazdım. Gönder dedim. Diyor ki değer on sekiz veya daha büyük olmalıdır. Hmm. Bir de otuz beş deneyelim. Burada da değer otuz veya daha küçük olmalıdır diye bir uyarı verdi. Kısaca arkadaşlar benim istediğim aralıkta değer girilmesi gerekiyor. Yoksa kullanıcı bu formu gönderemez. yirmi dediğimde bunu gönderebilirim arkadaşlar. Min ve max da bu şekildeydi. Devam edelim. Burada da arkadaşlar pattern özelliği e, bizim düzenli ifadeler istediğimizde kullanıyoruz bu özelliği. Peki düzenli ifadeden kasıt ne? Mesela T C'ler. T C'ler e, on bir karakterden oluşur. Ne on iki olur ne de daha az olur. Böyle sabit ve düzenli e, verilerde biz pattern özelliğini kullanıyoruz. Şu ters slash D de arkadaşlar sadece rakam girilmesini istediğimizde kullanılıyor. Örnek yapalım. Şu kısım kalsın. Input type bir metin kutusu oluşturalım. Text diyelim. Name kısmına sayı diyelim. Ve pattern özelliğimizi yazalım. İçine de ters slash D diyorum. Yani sadece rakam girilebilsin. Bir de arkadaşlar title'la bir uyarı, uyarı vereyim. Eğer kullanıcı benim istediğim türde veri girmezse ona bir yönlendirici uyarı olsun bu. Diyelim ki bu input'a Sadece sayısal veri girilebilir ve maksimum bir rakam girilir. Çünkü arkadaşlar ters slash d yalnızca bir rakam girilmesine izin veriyor. Bir de arkadaşlar bu alanın doldurulmasının zorunlu olmasını istiyorum. Required özelliğini de kullanıyorum. Kaydettim. Yeniliyorum. Şöyle arkadaşlar önce bir gönder diyorum. Diyor ki lütfen bu alanı doldurun. Tamam. Buraya mesela bir harf yazalım şöyle. Gönder diyorum. Diyor ki lütfen istenen biçime eşleştirin. Bu input'a sadece sayısal veri girilebilir. Şöyle sayılar yazdım. Gönder dedim. Tekrar uyarı verdi. Çünkü maksimum arkadaşlar. Şöyle bir yazmayı unutmuşum sanırım. Maksimum bir rakam girilir. Çünkü buraya arkadaşlar maksimum bir rakam girebiliyoruz. Şöyle yapalım. Bir rakam uyarısını verir. Herhangi bir sayı yazıp gönderdiğimizde de herhangi bir rakam kabul eder arkadaşlar. Peki birden fazla rakam nasıl oluşturuyoruz? Şu şekilde. Gayet basit arkadaşlar. Ters slash d'nin yanında bir yıldız koyuyorsunuz. Artık birden fazla rakam oluyor. Bu durumda title kısmını değiştirelim. Bu input'a sadece sayısal veri girilebilir. Ve maksimum bir rakam girilebilir kısmını silelim arkadaşlar. Şöyle mesela şöyle sayılar yazdım. Gönder dedim. Hiçbir sorun çıkarmaz. Son olarak arkadaşlar T C'yi gösterelim size. Bu da gayet basit. Şu yıldızı silip arkadaşlar süslü parantez açıyorsunuz ve içine on bir yazıyorsunuz. Title kısmını da güncelleyelim. Bu input'ta sadece diyelim ki on bir karakterden oluşan sayısal veri girilebilir diyelim. Kaydedelim. Yeniliyorum. Şimdi şöyle bir yazdım. Gönder diyorum. Kabul etmiyor. iki yazıyorum. Bakın yine kabul etmiyor. üç. Artık kendisi otomatikman o uyarı veriyor ben gönder demedim, gönder demedikçe. dört yazıyorum. Gönder diyorum. Hala uyarı beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on yazdım arkadaşlar. Toplamda on bir haneli bir rakamdan oluştuğu için şu an uyarı vermedi. Ve bunu rahatlıkla gönderebiliyorum. on birden fazla olsaydı ne olurdu? Şöyle birkaç rakam daha yazalım. Ee, kutucuk bunu kabul eder. Fakat gönder dediğimizde arkadaşlar yine kabul olmaz. Çünkü minimumda on bir olmak zorunda. Maksimumda on bir olmak zorunda. Arkadaşlar benim e, formla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Haftaya başka bir konu işleyeceğiz. Görüşmek üzere.